Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk dostum.
Bugün yeni bedava yüz dokuz gen Brezilyalı kart sızdı, ona bakacağız.
Evet, bakacağız.
Pele etkinliği hakkında da bilgiler vereceğiz.
Evet.
Birazdan vereceğimiz bilgiler gerçekten önemli ve bunlar için like'larınızı, yorumlarınızı ve hype'larınızı bu videoya bekliyoruz. Ve herkes bunları yaparsa bu video kaç like olur?
üç, beş, on bin.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
üç bin, üç bin.
Artık hangisi olur buna siz karar verirsiniz.
Al, al, onu siz bilirsiniz.
Atacağınız like'larla tabii ki. Ve bunlar yapıldıysa bu önemli bilgilendirme videosuna hazırsınız demektir. O zaman hadi başlıyoruz. Evet, nasılsın ben?
İyi dostum, sen nasılsın?
İyiyim ben.
Evet, şimdi başlayalım. Ne yapalım?
Evet.
Önce paket açalım.
Gelelim o zaman Enez Aga hesabı gördüğünüz gibi hemen geldik buraya mağazaya. Mağaza.
Totsuz gelmiş.
Evet, o gelmiş.
Şey var şurada, yüz beş artı var.
Evet.
yüz seçilmiş oyuncu var.
Başka bir şey yok şu an.
Bizim bunlara kalbimiz kırık.
Evet, şu an için biz geldik buraya. Yeni bir sistemlik paket lazım.
üç, üç, üç binden devam.
Aynen öyle.
Hocam şey gelmesi lazım bence ya. Bu on tane paket açıyorsun ya F C Points'te.
Ne gelsin? Evet.
Geçen sene onun cevherli hali vardı ya.
Aa, o çok iyidir.
Onun gelmesi lazım. Sol bek.
Yok. Locatelli.
Locatelli, Balotelli, Locat yirmi beş.
Evet. Locatelli geldi.
Geldi evet.
Evet. Burası böyle, başka bir şey var mı o hesapta?
Bitti. No.
Tamam, diğer hesabı geçip hemen üç bini açalım.
Şimdi geldik benim hesabıma. Bu hesaptan da ne yapacağız? üç bin cevherlik paketimizi açacağız.
Aynen öyle.
Nerede üç bin cevheriniz hocam? Ha, burada.
Burada.
Her gün de bunun yeri değişiyor. Çok oynak bir paketti ya.
Evet. Hiç yerinde durmuyor.
Evet. Keşke yeri değiştiği kadar paket şansı da daha güzel olsa.
Keşke.
Özellikle şu bizim iki yan hesaba da bir şeyler çıksa seninkiyle benimkine.
Bakalım. Gelir mi?
Geliyor. Evet.
Ne geliyor?
Evet, ne geliyor?
Evet.
Hiçbir şey gelmese daha iyiymiş hocam.
Doğru.
Şimdi hemen hızlı geçiş.
Yine geçişimizi yaptık.
Tak, Pogba hesabına geldik.
Geldik. Evet.
Oradan da açalım üç bin cevherimizi.
Geldik, şimdi buradayız.
He, bu arada bir hatırlatmak istiyorum. Uzatmalarda şey gelmiş. Ee, video kısmına şey gelmiş. Bu La Liga'nın otuz sekizinci hafta maç özeti videosu gelmiş.
Aa, yeni. Evet. Orada cevher var.
Onu iz-, cevher var orada, onu izleyin çünkü iki yüz cevher.
iki yüz galiba.
Bir dakika izliyorsun, iki yüz cevher. O artık La Liga haftası bittiği için bayağı bir süre ligler başlayana kadar oraya cevherli video gelmeyebilir. O yüzden onu izleyin. iki yüz cevherinizi alın.
Ve bakalım buradan ne çıkarıyoruz bugün.
Ne geliyor?
Hadi. Brezilya gelir mi?
Yeter ya. Of.
Evet. Evet.
Bir de, bir de bunu koymuşlar.
Gayet
Bir de deketelere koymuşlar. İnadına yapıyor ya.
inanılmaz ya.
Şimdi evet hocam, ne yapıyoruz biliyor musun şu an?
Gerçekten inanılmaz. Ne yapıyoruz?
Ee, Futbol Center Merkez.
Geldik buraya.
Şimdi burada biliyorsunuz ilginç olaylar dönüyor. Potumu kaldırdılar.
Evet.
Potum yok. Geçen hafta yeni totu getirmediler. Totu hala duruyor. Tıkla mesela süresi. Geri sayıma geçti kalan süre. Şimdi bu geri sayım bitince, yani Perşembe günü buraya yeni oyuncular gelecek mi? Gelmeyecek mi onu bilmiyoruz.
Bunu yayında konuşurlar büyük ihtimal.
Bakalım.
Onu orada görürüz.
Öğrenirsek yarınki videoda size söyleriz. Hani çünkü şu an görüyorsunuz bizim de puanımız duruyor.
Evet.
Harcamadık.
Hani ne yapacaklar buraya?
Yeni, yeni ne yapacaklar? Ne olacak burası? Onu bilmiyoruz. Ayrıca şöyle bir şey var. Önemli maçlara gelelim.
Önemli maçlar yenilenmiş. Kalan süre ne kadar diyor hocam? Bir hafta diyor.
Evet.
E şimdi mantıken baktığım zaman sen buraya böyle önemli, önemli maçları koyuyorsan bu hafta yeni Totuv getirmen lazım. Mantıken. Öyle değil mi?
Doğru.
Hani çünkü bu Totuvlar zaten var.
Etkinlik devam edecek diyorsun.
Etkinlik devam edecek diyorsun. Burada maçlar var. Gördüğün gibi Galatasaray Başakşehir maçı ve diğer üç tane daha maç var.
Evet.
Buradan bunu oynayın. Maç puanlarınızı alın. Ama işte dediğimiz gibi bu puanlar ne olacak? Bu Totuv ne olacak? Onu hiç bilmiyoruz. Hiçbir resmi açıklama da yok. Konsolu çoktan bitti. Tots başladığı zaman bitti. Neredeyse bir ay oldu konsolda biteli. Gelmiyor oraya. Birkaç seneden beri öyle yapar. Totu, e, Tots gelince Totu'yu bırakıyor.
Maya.
Ondan dolayı hani bakalım ne olacak, bize de artık öğrenince göreceğiz ama inşallah bu puanlarımız bizim çöp olmaz. Çöpe gitmez diye düşünüyorum. Şimdi Enes hocam ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
İlk olarak bir buradan canlı etkinliklere Şampiyonlar Ligi'ne gelelim.
Geldik.
Bunu dün hatırlatmıştık, tekrar hatırlatırım. O ana bölüme gelelim. Bu ana bölümdeki bu maçları oynamayı unutmayın. Çünkü gördüğünüz gibi Perşembe günü buraya final oyuncularımız gelecek. Artık e, Inter ve Paris'ten iki tane oyuncu gelir diye düşünüyoruz. Buradaki ma-, iki maç oynayıp beş bin cevheri almanız çok önemli.
Aynen.
Hocam düşünsene Perşembe günü bir tane maça beş bin cevheri. Abo.
Keşke öyle bir şey olsa.
Çok güzel olur. Galeriye de yeni oyuncular gelecek. Bunu da artık Perşembe günü göreceğiz. Hatta Perşembe değil, bu akşam yayında gösterirler muhtemelen.
Ondan da evet, paylaşırız.
Orada da görmüş olacağız. Şimdi nereye gelelim hocam biliyor musun? Bu akşam, bu hafta ne tostu geliyor?
La Liga.
La Liga Tostu'nun oyuncularına
Evet, oraya geçebiliriz.
geçelim hocam o zaman. Ya yeter, şunu gösterme artık be adam be.
Şimdi geldik o zaman nereye? Hemen tıklıyoruz.
Buraya hocam.
Ve buradan da ve geldik oraya. Evet, konsola şu an için gelen resmi bütün La Liga oyuncularına bakacağız ki zaten bunlar gelecek oyuncularımız olacak.
Bize de gelecek oyuncular.
En başta başlamıyoruz. En alttan başlıyoruz. Ve Alex e, Baena, yanında Ratio.
Ratio.
Ondan sonra Vivian ve Courtois görüyoruz.
Courtois.
Cubarsi görüyoruz. Aspas.
Adamı nasıl kuvarsa.
Devamında Isco, e, De Paul, e, Garcia, Kounde, Alvarez, Inigo Martinez, Lewandowski, Valverde, Pedri, Rudiger, Vinicius, Griezmann ve Bellingham, Rafinha ve en üstte ise geldik oraya.
Evet. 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 Evet hocam. Evet hocam. Evet.
Evet. Lamine Yamal ve Mbappe.
Ve Mbappe.
Bunlar La Liga olarak konsola gelen oyuncular.
İsim olarak beş büyük ligin en iyisi.
Görüyorsunuz. Gerçekten öyle.
Evet.
Çünkü iki takımın kalitesi harbiden çok üst seviye olduğu için artık oyuncular işte bayağı kaliteli.
Hem Mbappe, hem Mbappe, hem Yamal, hem Bellingham, hem Rafinha, Vinicius, hem tercih edilen, tercih edilecek oyuncular.
Evet. Harbiden öyle.
Bizim oyunda ha, tabii bunlar en yüksek şu an için yüz sekiz gen olacak ama mesela yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle gelecek Lamine Yamal, Rafinha, U tosları da artık onlar da yüz dokuz olur diye düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Ko-, bunların dışında, bu oyuncular dışında birkaç tane daha oyuncu var hani konsola S B C olarak, görev olarak gelen oyuncular var. Onlar şu an burada gözükmüyor ama bir tanesi Anto, Antony var ya, Manchester United'dan Real Betis.
Evet.
O da gelecek mesela. O da bize muhtemelen gelir diye düşünüyoruz.
Gelir gelir.
Şimdi bunlar bize bu, bu Perşembe günü gelecek oyuncular. Dün akşam da E A bir tweet attı.
Evet, geldik o tweet'e.
Ve tweette de gördüğünüz gibi bu hafta bize gelecek ikonlardan bir tanesini paylaştı. Ne görürüz Enes Hocam burada?
yüz dokuz gen bir M O O bir oyuncu görüyoruz. Ve bu adamın zayıf ayağı dörtmüş.
Evet.
Becerisi beşmiş. Ve bu adam Brezilyalı bir ikonmuş. Yine geçen haftaki gibi Brezilyalı ikon tanıtımı var.
Oo. Evet.
Şimdi bu adam e, baktığımızda hani hem o ligde oynayan, hani en popüler adamlar zaten aklımıza hemen geliyor. En, bunun en büyükleri Ronaldinho, Kaka, sonrasında Rivaldo denebilir.
Olabilir.
M O O çünkü. Yani bunun dışında başka kim ekleyebiliriz? Sokrates de ekleyebiliriz ama yani La Liga derken o arka planda kalır yani.
Sokrates olur da Sokrates yok. O Fiorentina'da muhtemelen gelmez.
Gelmez o listeye bile. Ama çoğu kişi bir anda Kaka falan yazmış burada. Hani hep Kaka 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 geliyor, Kaka geliyor. Ama Ronaldinho ihtimali de var. Çünkü Ronaldinho'nun da yine zayıf ayağı burada dört.
dört oluyor. Beceri beş oluyor.
Evet. Yani Ronaldinho beş beş değil. Ondan da onun da gelme ihtimali var.
Evet.
Ama Kaka çok fazla söyleniyor. O tabii ki bir anda bilmiyoruz.
Gelebilir. İkisi de olabilir.
İkisi de olacak. İkisinden biri ama.
Hatta Rivaldo da olabilir hocam.
E tabii ki o da olabilir. Sürpriz bir anda Rivaldo. Ama Ronaldo da şaşırtmadılar. Herhangi bir troll falan yapmadılar. O yüzden bundan da beklenen iki kişiden biri olur.
Ya Ronaldo olur ya Kaka olur.
Evet. Sizce hangisi olur? Yani bu biliyorsunuz bedava bir oyuncumuz olacak. İnşallah puanı bin iki yüz elli veya bin olur. Güzel olur öyle. bin beş yüz olmaz.
Bu olma ihtimali yüksek.
Ama yap, gerek yok ya. Yapma bin beş yüz.
Başka kim yapacak ki La Liga'da?
İşte o da var ama.
Ronaldo Nazario zaten geldi.
Yani
Bu, bu muhtemelen bence Ronaldinho olacak ve bin beş yüz bana öyle geliyor.
bin beş yüz mü? Keşke bin beş yüz olmasa ama yani.
Ama belki şey de yapabilir. Belki bunu bin iki yüz elli yapıp Zidane'ı getirebiliyor. Onu bin beş yüz yapar.
İşte o da olabilir. Daha bilmiyoruz kimler gelecek. Onları da göreceğiz.
Mesela bilemiyoruz artık.
Mesela Zidane da gelebilir. Bilmiyoruz.
Mesela La Liga'da başka bin beş yüz olacak kadar kalitede kim var?
Kim var?
İkon olarak İspanyollardan olur mu biri?
Ronaldo, Ronaldo Messi var. Ah be.
Aa, onlar ikon daha değil.
Yakında, yakında az kaldı.
O
Ve yani baktığımızda oyuncumuz bu.
yani bir tanesi bu. Diğerlerini bu akşam yayında göreceğiz. Ayrıca yarınki video çok önemli.
Evet.
Hem La Liga oyuncularını, ikonlarını, La Liga bölümünün nasıl olacağını ve üstüne de yeni hediye kodunu sizlerle paylaşacağız. Şimdi nereye geleceğiz hocam biliyor musun?
Gelelim diğer bir olayıma.
Evet, diğer olayımıza geçelim. Şimdi geçen sene hatırlayanlarınız vardır.
Evet.
Geçen sene T O T S zamanı oyuna bir etkinlik gelmişti ve bu etkinlik neydi? Festa Junina, yani Brezilyalıların kutladığı bir festivaldi diyebiliriz.
Aynen.
Şimdi bu etkinlik geçen sene gelmişti ve Haziran ayında gelmişti. Haziran'ın başında gelmişti. Galiba altı Haziran mı? beş Haziran mı? Öyle bir, öyle bir şey de gelmişti.
Öyle bir şey.
Şimdi burada bu etkinlik bu senede Gelecek ve gördüğünüz gibi burada bir Haziran'da bunun logosu ekli. Ama bir Haziran pazar günü olmuyor mu Enez hocam? Çünkü Money in the Bank, e, yedi Haziran Cumartesi günü, mantıken baktığımız zaman bir Haziran'da pazar günü doğru.
Evet, öyle bir şey de var. Aynen.
Şimdi pazar günü etkinlik gelmeyeceğine göre yüzde doksan dokuz ihtimalle bu perşembe günü bu etkinlik gelecek. Bu etkinlik geçen sene nasıldı diye soracak olursanız gördüğünüz gibi geçen seneki videolarımızdan aldığımız S S yukarıda. Geçen sene bu etkinlik sadece görevlerde vardı. Gördüğünüz gibi mesela Division Rivals kazan gibi çeşitli görevler vardı. Ve o görevleri tamamlayarak ne yapıyorduk? Bize bedava doksan beş gen Pele kartı veriyordu. Bu Pele geçen seneki Tots ikonlarının tasarımındaydı.
Aynen. Tots'taki tasarım direkt almışlardı. Buraya kopyalamışlar.
Tots ikonlu Pele yapmışlardı. Yani özel bir kart tasarımı yapmışlardı. Ya bu sene de bu etkinliğe gelirse Pele yakışır.
Ve şöyle bir şey de var. Şimdi şu, şu şekilde direkt gösterelim. Logoları görüyorsunuz. Direkt karşılaştıralım şöyle.
Aynı zaten.
Hatta bunu da bakın büyütüyoruz, büyütüyoruz. Yani logolar gördüğünüz gibi bir fark yok.
Aynı. Yok.
Tamamen o.
Aynı.
Yani bu sene yine Pele görür müyüz bu adamı?
Büyük ihtimal.
Keşke görsek. İnşallah.
Ronaldo'dan bak şimdi. Ronaldo geldi değil mi?
Evet.
Bu hafta muhtemelen Ronaldinho da gelecek Perşembe günü. Ya da Kaka gelecek.
Aynen.
En popüler kim kalıyor? Pele kalıyor.
Yani Pele kalıyor. O yüzden kaç gen gelir?
Ya buraya da Pele kartı. Vallahi şimdi baktığımız zaman düz hesap yapalım değil mi?
Yapalım.
Geçen sene doksan dokuz genler varken bu Pele dört gen düşük doksan beş gen geldi değil mi? Aynı mantık yüz dokuz genler varken şimdi de yüz beş gelme ihtimali yüksek.
yüz, yüz beş. Aynen.
Ama tabii belki yüz altı olur, yüz yedi olur.
Yani bu E A, e, taraf, E A çalışanı gibi düşünüyoruz. yüz beş getiririz bunu diyoruz.
Düz hesap yaptım.
Ama olması gereken en az bir yüz yedi olsa güzel olur. Güzel bir hediye olur yani.
Olur. Olur hocam.
Ve tabii ki hem kadro kullanma açısından hem de yüz yedi mesela olduğunu düşünsene mesela.
Kadro kullananlar da olur.
Gidiyorsun atıyorum takası da verebileceğini. Güzel bir şey olur yani.
Evet.
Ama umarız Pele yine gelir böyle. Ve güzel bir etkinlik olur yani.
Etkinlik de muhtemelen yine bu şekilde görevli olma ihtimali yüksek. Hani özel etkinlik, yan etkinlik olur mu? Vallahi bilmiyorum, belli olmaz ama belki şaş-, belki şaşırtıp yan etkinlik de yapabilir hocam.
Onu belki şaşırtabilir. Her sene aynı şey yapacaklar diye bir şey yok. Evet.
Bunların işi belli olmaz. Bir bakmışsın getirmiş yani bir tak tak diye yan etkinliği koymuş.
Yakışır. Böyle Brezilyalı oyuncular falan.
Çünkü kaç kere yaptılar hiçbir duyuru yapmadan yan etkinlik. Ama mesela son kran mon kran hatırla. Hani nereden baktıysan hani olabiliyor.
Aynen.
Ama bakalım göreceğiz. Bedava kart olacaksa bu şekilde Pele olma ihtimali yüksek.
Yani aynen tahmin olarak tabii ki Pele'nin yine geleceğini düşünüyoruz ki o yüzden zaten Pele bu şekilde bedava alınabilir. Olur diye umuyoruz. Yani bu şekilde bakalım nasıl olacak. Sizce tahminleriniz eğer etkinlik olarak aynı böyle gelir mi? Daha iyi tarzı mı gelir? Yoksa sadece atıyorum hediye paketi al işte kutla tarzında mı olur?
O da olabilir.
Düşünsene mesela ayın işte biri geldi. Al kutla.
Aa, ben bedava belki şey de yapabilir. Bedava hediye paketi o da verebilir.
Direkt Pele'yi. Aynen direkt Pele'yi al atıyorum yüz beşgen kutla.
Onu da yapabilir.
Yanına bin C ver bir milyon coins.
Yapabilir. Ama böyle yapsa daha güzel olur. En azından bir şey görmüş olur.
Ama etkinlik olursa uğraşırız. O güzel olur yani. En azından bir içerik olur.
Tabii ki de.
Onu da göreceğiz ama tahminlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Hem Pele hakkında burada hem de Yeni gelecek, orada diğer tarafta gelecek Brezilyalı ikonumuz hakkında. O ikon kim olacak? Kaka mı? Ronaldinho mu? Yoksa başka biri mi?
Başka biri mi?
Ama Ronaldinho, Kaka. Zaten mesela Ronaldinho, Kaka düşündüğümüzde şimdi M O O Brezilya yapalım. Şöyle geldik buradan.
İkon da, ikon da seç.
Hatta direkt ikon seçeyim. M O ikon seçeyim. Şöyle geldik.
Kaka'nın en son ne kartı vardı?
En sonunda kartları geldi bu adamların.
Al.
Ronaldinho burada. Kaka nerede?
Evet. Kaka'yı bilmiyorum. Kaka yüz beş Ballon d'Or. Bir de ondan sonra şeye geldi.
Aa.
Lige geldi ama yüz üç değil miydi?
Evet. Orada var.
Kaka o muhtemelen daha yüksek.
Yani Kaka biraz daha yakın ama tabii hiç belli olmuyor.
Ama arka arkaya getirdikleri olmuyor mu?
Dolu kart oldu. O yüzden fark etmez.
Hı. Alana bakarsan Maradona'yı görev moduna getirdi.
Evet.
E şimdi getirdi. Beckenbauer'ı görev moduna getirdi. Şimdi getirdi.
Bak mesela bu kart tam uyuyor mesela şu an ona.
Ne oluyor?
Ronaldo'ya tıklıyoruz. Yine o da aynı. İkisi de uyuyor.
İkisi dört zayıf ayak, beş beceri olduğu için.
beş, beş, aynen öyle.
Ondan dolayı ikisi de artık hangisi gelecek onu da göreceğiz.
Aynen öyle. Bakalım. Heyecanlıyız. İkisini de seviyoruz. İkisi de gelsin. Fark etmez. İkisi de gelebilir yani.
Hocam benim Kaka ile aram bozuk.
Aa, değil mi? Şeyden, maçtan.
Fenerbahçe attığı slalom golü unutamıyorum.
Yapacak bir şey yok. Adam iyi oynuyordu.
Bir de Şevçenko. Bak hep onlar benim çocukluk travmalarım.
Harbiden öyle.
Aklımda kalıyorlar.
Bilgilendirme.
Şimdiki çocuğun çocukluk travmasına bak. Fenerbahçeli. Hatay şey, neydi onu? Kayseri Spor'dan son dakika golü.
Golü, evet.
Benim çocukluk travmama bak. Şampiyonlar Ligi'nde Mil Şevçenko'dan dört gol yemek.
Evet.
Kaka'dan slalom golü yemek Şampiyonlar Ligi'nde. Gidip Chelsea'ye elenmek. Ötekine bak. Hatay şey ne Hatay'ı ya? Hatay'dan dün de Hatay'dan dört yedik.
Dün hatta Hatay'ı unutamıyoruz bak.
Hatay bak.
Hatay'ı unutamıyoruz şu an.
Hatay bak yine bak söylüyorum bak. Hatay'dan dört yemek.
Adamlar dört attı.
Kayseri'den son dakika golü yemek. Sivas'ta şampiyonluk kaybetmek gibi gibi bir baktığı zaman.
Aynen öyle. Evet. Başka bir içeriğimiz kaldı mı? Bütün her şeyi galiba konuştuk.
Yok hocam.
Bilgilendirme yaptık. Hatırlatmaları yaptık. Bedavaları konuştuk. Yani heyecanlıyız bakalım. Artık dediğimiz gibi yarınki video önemli. Yarınki videoyu sakın kaçırmayın. Orada bütün bilgileri yarınki gelecek tüm içerikler hakkında Perşembe günü için hepsini paylaşmış olacağız ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.